Evet, değerli izleyiciler, bir son dakika haberi daha var. Kuzey İttifakı Mezar-ı Şerif'i bombalamaya başladı. Amerikan uçaklarının bu akşamki bombardımana başlamasıyla birlikte Kuzey İttifakı da Mezar-ı Şerif kentini bombalamaya başladı. Oradan yapılan açıklamalarda, ittifaktan yapılan açıklamada Mezar-ı Şerif'teki Taliban mevzilerinin ateş altında tutulduğu açıklandı. Değerli izleyiciler, haberlere sık sık devam edeceğiz ve döneceğiz. Benim şu anda stüdyo konuklarım var. Size önce onları tanıtmak istiyorum. En baştan başlamak istiyorum. Efendim, Doçent Doktor Hasret Çomak, Kocaeli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Öğretim Üyesi. Yardımcı Doçent Doktor Sayın Yaşar Onay, Işık Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi. Ercan Çitlioğlu, Yeditepe Üniversitesi İktisadi Bilimler Fakültesi Master Bölümü Öğretim Üyesi. Evet, şimdi olaylar bütün sıcaklığıyla devam ediyor. Ben sizden başlamak istiyorum.
Buyurun efendim.
Bugün en çok dikkatimizi çeken konu Türkiye'nin terör olayı başladığından beri takındığı aktif olmayan tutum. Bu son günlerde çok eleştiriliyordu. Ancak Amerikan operasyonunun başlamasıyla birlikte Türkiye daha da bir sessizliğe gömüldü. Üst düzey toplantılar yapılıyor ama kamuoyu bu konuda bilgilendirilmiyor ya da çok az bilgi veriliyor. Birincisi bu konuyu hepinize de sormak istiyorum. Bu kadar az bilgi verilmesi ya da kamuoyundan bazı şeyler saklanıyor izlenim verilmesi diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda Türkiye moral açısından da güçlü bir hale getirilemiyor. İktidarın ya da yönetimin bu tavrını nasıl buluyorsunuz? Doğru mudur? Yoksa bir şeyler açıklamaları lazım mı artık?
Efendim şimdi harekatın başlamasıyla beraber Türk siyasi otoritesinin bu konuda kamuoyunu çok doyurucu ve besleyici bir açıklama yapması gerekirdi. Bu bir eksiklik. Yani en azından kamuoyuna bir mesaj verilebilirdi ve Türkiye'nin genel hatlarıyla bundan sonraki izleyeceği politikanın ne olması gerektiği konusunda aydınlatıcı bilgi verilebilirdi. Mesela bu akşam ancak şöyle bir Bakanlar Kurulu'nda imzaya açılan bir karar var. Eğer bir kuvvet talebi vukuunda bu kuvvetin verilebileceğine ilişkin Bakanlar Kurulu'nda imzaya açılan bir belge var. Mesela bunların gerekçeleri gizli ve çok gizli dereceleri konuları girmemek kaydıyla bunların gerekçeleri Türk kamuoyunu tatmin edecek düzeyde verilebilirdi. Çünkü zaten Türkiye bu ortama yoğun bir ekonomik kriz altında ve yoğun ekonomik şartlarla girmiştir. Dolayısıyla bu tür Operasyondan sonra daha da doyurucu. Mesela bu açıklama devletin en üst zirvesinde bir cumhurbaşkanı veya başbakan tarafından çok net bir şekilde yapılabilirdi. Bunu bir eksiklik olarak...
Mesela Cumhurbaşkanı biz hala görmedik. Yani gerçi ikinci gün ama bu sizi vatandaş olarak rahatsız ediyor mu? Hala.
Şimdi en azından vatandaş olarak beklentilerimizi ortaya koyabilirdi. Bu açıdan ben böyle bir şeyin kamuoyunun bilgilendirilmesini en üst otorite tarafından bilgilendirilmesinin çok yararlı bir yaklaşım olacağını değerlendirmekteyim.
Peki efendim, Türkiye şu anda fazla bilgi vermiyor ama ittifaka, yani teröre karşı olan ittifaka destek verdiğini ısrarla söylüyor. Sizce şu ana kadar açıklananların ışığında Türkiye bu konuda aktif bir tutum içinde mi yoksa hala
Pasif politikalar mı izliyor?
pasif politika içinde mi?
Şimdi dış politika boşlukta cereyan etmez ve dış politikanın en önemli özelliklerinden birisi de süreklilik arz etmesidir ve halkın etik değerleriyle de dış politikayı açıklayamayız. Dış politikada geçerli olan tek bir unsur vardır, o da ulusal çıkarlar. Şimdi dolayısıyla Türkiye bu konuda karşı karşıya kaldığı sorun yeni bir sorun değil. Yani şu anlamda yeni bir sorun değil. Türkiye ne yazık ki ulusal çıkarlarının nerede olduğunu uzun bir süreden beri tam olarak belirleyebilmiş bir ülke değil. Yani bugün Yunanistan'ın bir megalo ideasından bahsedersiniz. Dünyanın çeşitli ülkelerin çeşitli ideolojileri ve ulusal hedefleri vardır. Bizim çocuklarımıza söyleyebileceğimiz ilkokullarda, ortaokullarda, liselerde, hatta üniversitelerde bir ulusal dış politikamız, bir ulusal ideolojimiz, bir ulusal hedefimiz yok. Dolayısıyla böylesine bir belirsizlik içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin de şu anda izlemiş olduğu ne yapsam durumu söz konusu. Amerika'da başlangıçtan beri net bir düşman tanımlayamadığı için Türkiye Cumhuriyeti ona bağlı olarak bir suskunluk içerisine girdi. Ancak bir realite var. Olaylar bu noktaya geldikten sonra Türkiye'nin sessiz kalması, aktif politikalar içerisine girmemesi ki biraz önce Tansu Çiller'in açıklamalarını gerçekten çok memnunlukla dinledim. Çok çok da hoşuma gitti söyledikleri. Artık reel ve aktif politika geçilmesinin zamanı geldi. Çünkü 11 Eylül tarihi yakın bir ya da 12 Eylül diyeyim, Türkiye'ye ait bir tarihti. 12 Eylül'den sonra Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmamıştı. Bu tarihi dünya bizim elimizden aldı. <laughs> Yani artık dünyada da 12 Eylül'den sonra gerçekten hiçbir anlamda hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak ve yeni dünya düzeni söylendiği gibi ya da düşünüldüğü gibi Sovyetler Birliği'nin parçalanmasından sonra değil, asıl şimdi başladı. Yani ki haklı bir takım nedenleri de var görünüşte Amerika Birleşik Devletleri'nin. Nedir? Terör ve teröre karşı tüm dünyanın ortak mücadelesi ama tabii nereye kadar ve burada Türkiye'nin konumu ne olacak? Türkiye nasıl bir politika izleyecek? Aktif politikalar derken sınırı nedir? Ama bir gerçek var ki Rusya bile bu bölgede şu anda, Afganistan'da. Putin dünyanın her yerinde bu konularla ilgili demeçler veriyor, aktif politikalar izliyor. Rusya eğer oradaysa Türkiye'nin de orada olması gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi Türkiye ne yapmalıya az sonra gelmek istiyorum. Benim bir de Ercan Bey'e sorum var. Şimdi bugün çeşitli yayın organlarında <clears throat> Affedersiniz, bazı anketler yayınlanıyor. Çok çarpıcı bir anket var. Türkiye bu olaya bulaşmalı mı gibi bir soru sorulmuş. Halkın %61'i hiç karışmamalı diyor. Şimdi bu karışmamalı cevabı acaba Türk halkının çok barışçı olmasından mı kaynaklanıyor yoksa başka nedenlerim var?
Şimdi Sayın Ataklı, Konda'nın yaptığı ve sonuçları evet, dünden itibaren açıklanmaya başlanan kamuoyu araştırmasından söz ediyoruz.
Galiba evet, Tarhan Erdem'in. Evet.
Orada da gerçekten söylediğiniz gibi kamuoyunun %61'i Türkiye'nin bir savaşa girmemesi ve bu meselenin dışında kalması tarzında ve yani çok önemli bir yüzde.
Evet, dışında cevap öyle gördüm ben. Dışında kalmalı.
Şimdi bunu irdelerken bence salt soru ve sorunun yanıtına çıplak olarak bakmayıp bu yanıtın altındaki nedenleri irdelememiz gerekir. Türkiye için bugün Afganistan'da yürütülen ve teröre karşı olduğu ilan edilen küresel anlamdaki mücadele değil, Türkiye için bugün önemli olan herkesin kendi cebinde verdiği mücadeledir. Eğer Türkiye bugünkü ekonomik koşulları ve ekonomik sıkıntıyı yaşamıyor olsaydı, insanlar günlük yaşamın yarınını görememenin cenderesine hapsedilmemiş olsaydı, insanlar yarınlarından güvensiz hale getirilmemiş olsaydı, bir anlamda insanların kişilikleri, istekleri ve yaşama karşı duydukları güven erozyona uğratılıp baskı altına alınmamış olsa idi, bu soru sorulsaydı acaba kamuoyunun cevabı yine aynı mı olurdu tarzında girersek, zannediyorum ki Türk halkı günlük sıkıntılarının altında bu kadar ezilerek, yarınına olan güvenini bu derece yitirmemiş olsaydı vereceği cevap bu olmazdı. Çünkü buradan şöyle bir <clears throat> sonuca varabilirsiniz. Acaba Türk halkı gerçekten pasifist bir tutum mu sergiliyor veya Türk halkı kendi içinde pasifist bir eğilim mi taşıyor? Bunun bu tür olmadığını tarihsel süreç içerisinde gördüğümüz için bu cevabın ben Türkiye'nin ve Türk halkının bugün içinde yaşadığı koşullarla doğrudan ilintili olduğu kanaatindeyim. Çünkü Türk halkı inisiyatifini kaybetmiştir. Türk halkı yarın uyandığı zaman kaç kişinin işsiz kalacağını, kaç kişinin açsız kalacağını, kaç firmanın batacağını veya kepengini kapatacağını bilmediği bir ortamda savaşı mevcut sıkıntılarını arttırıcı bir etken olarak gördüğü için çıkarlarının gerçek anlamda nerede yattığını dahi bilemeyen, yani sele kapılmış bir kütük gibi oradan oraya savrulan bir duruma gelmiştir.
Batacağım.
Bundan dolayı utanması gereken veya acı duyması gereken bence Türk toplumu değildir. Toplumu bu hale getiren ve bizi yönettiklerini iddia edilen kişiler olmalıdır. Yani bu cevabın, bu kamuoyu araştırmasının ortaya koyduğu en acı nedenlerden bir tanesi bence bu %61 oranının derinliğinde yatmaktadır.
Peki hemen bağlantılı olarak eğer 11 Eylül'den bu yana Türkiye'de